Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Sonic'e bakacağız. Burada arkadaşlar kardeşi var. Bakalım kardeşi bizimle yaşayacak. Burada Sonic'in haritası var. Şimdi Sonic'imizde Sonic'imize gidiyoruz. <laughs> Şimdi Sonic'imize gidiyoruz.
I'm I'm Sonic, a little ball of super energy in an extremely handsome package. On my planet, people were always after my powers, so I came to yours. It gets a little lonely, but that's okay. I am living my best life on Earth.
Bu ne lan?
No! At the place Sonic! At the I just mount also Sonic.
Arkadaşlar <clears throat> pırtamadı. Kalmadı. Evet arkadaşlar. Bu haritadan tapacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu şu an bunlar buradalar. Bu haritanın burasında.
Conquer the universe. You have to help me. No, I don't. Please. It's life or death. Good morning, my rural chum.
Bu arkadaşlar müdür.
I'm going to give you
O robot.
to tell me where it is. Wait, don't hurt him. Road trip?
Evet. May yapacaktın sen. Bunu yapmamız gerek. Arkadaşım sen buradasın, o zaman yıldız nerede? Evet, son süper.
I'm going to.
Son ikimiz perfect yapıyor. Abicim niye arkadaşım? Savaşın ortasında niye dans ediyorsun? Kafa mı yedin?
I just thought you might like a latte with steamed Austrian goat milk.
Evet.
Of course I want a latte.
Coffee verildi. Bir mektup istiyorum.
Let me show you how it's done.
Oo, yattı.
So should we get out of here? Yeah, time to go.
Oğlum ne oldu? Abiciğim. İyi yemekler. Robota atayacak galiba. Arabaya bak, araba. Ara, arabaya bir şey oldu. İyi yaptın. Bir dakika. Bu niye burada kaldı? Çok garip arkadaşlar.
Oh, this one is cute. Let's keep him.
Uy. Arkadaşlar tam tamına bu yol arkadaşlar kesildi. Ben deyim arkadaşlar size. Bu yol kesildi. Arkadaş niye yıldızlar kesiliyor lan? Bütün yıldızları alamayacak mıyız? Bu çevresi bu yapıyor. on tane Roblox veriyor. Sonic. Sonic'e.
You're supposed to be Tom's Best friend that he won't shut up about.
Bu ne böyle?
Well, I don't
Köpekle konuşmaya çalışıyor. Oğlum bu kuş düşmez. Arkadaş bu ne? Evet, bu arkadaşını döveceğim ama böyle böyle dövmem geliyor. Ama dövemiyorum. Döveceğim yakında.
Why did we let the alien?
Bu bir adam.
I got us. And please, five stars. So this is it.
on tane Jones'i toplasak da biter. Bu ne?
What happens now?
Arkadaş. Buradan geliyor.
No good. You need a special key to get to the roof.
What now?
Ben bu elmasları alacağım.
Power entrusted to me.
Kafama koydum. Ne yapıyor? Neyse. Gidiyorlar.
You got a jumper on the roof. Gotta get up there fast or
Arkadaşlar siz de wow. Artık adamın gözü görmüyor mu? Bu, bu göze bak, bu göze bak.
You came all the way from Montana.
Bak polissin. Niye adama diyorum bu ne?
That's how serious it is.
Polisler bilmeli her şeyi. Oğlum kara sapat olmuşsun. Bak bunun kardeşi gibi değilsin. Bak bunun gibi değilsin. Yoksa şapşağı sana koyacağım. Ona koymakta. Böyle vallahi vurasım geliyor. Evet. Helikoptere geliyorlar. Maxor nerede? Evet. Bekliyorlar. Tüm tümüne beş tane Joins taptık.
Child in that bag?
Nerede lan Joins diyor.
It's not mine.
Bilmedik.
It's not your child.
Kimler?
I'm a cop.
Sana ne var?
Plus, he likes it in there, don't you, buddy? Why would I like it? This is worse than the dog cage you handed me earlier.
Çantanın içine koymuştan sonraki. Ayıpçı. Bu ne? Onu alma. Evet. Baş baş kaldılar. Nasıl geldiniz buraya kardeşim? Evet. Oğlum şort senin.
A jar of pickled farts? All right, all right. What are we looking for?
Bu ne? Oo, Jones buldu ve bir Jones tam tamına dokuz Jones buldu lan.
The ring to appear in.
Adam dokuz tane Jones buldu diyor. on tane arkadaşlar Jones bulsak gizem yapıyoruz. Bakın on Jones. Ama bu Jones'i nasıl yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar.
We are a couple of loose cannons just living by our own rules.
Really?
Yeah. And our rules include expressing heartfelt emotions.
dokuz tane joint kaldı. <laughs> İnşallah o joint'i de alırsın.
Um, I gotta go.
Sana güveniyorum kardeş.
I, yeah, I, I, we gotta go.
İnşallah o joint. Bir tane joint kaldı. Evet. Diyor başarabilmeyeceğim. Kardeşimin kardeşi gitmiş. Biz de bunu kurtaracağız da bu sıfatına bak lan.
I'm sorry I'm so hard on you.
Hiç güzel tip yok.
I know it's a tough decision for you.
Nasıl yıldız?
Walking away from someone you care about.
Yıldızımız çok üzülüyor.
Yeah, sure, you really want to go.
Evet, bir tane adam.
I don't want to go.
Lan Joyce alsana, kurtarsana bu.
I can't do that.
Bak senin bu fikrini
I just want you to know that this of my life.
bir şey. Bak burada bitmezsin ya. E sen burada kaldım.
Seus ovos voadores são impressionantes, doutor Eggman. Mas vamos admitir, nunca vai me pegar.
Ama Rusça lan bu.
Confiança.
Lan bu Rusça. Ee, bu bölümü Rusça yapmışlar. Bak seni kurtaracağız abicim. Seni benim abim değil lan. Arkadaş bunu kurtaracağız. Bunu kurtarmasak arkadaşlar aile dağılır. Tam tamına aile dağılır. Evet. Uuu, uçaktan düştü lan. Bu nasıl oturuyor orada? Sen orada nasıl oturuyorsun? <laughs> İyi. Evet attı. Sıfatına bak lan. Her şey beni şaşırtıyor. Bak vuracaktım. Zaman durdu. Bak. Duruyor. Robotlar hareket ediyor. İşte. Sıçtım. Abicim, abicim. Oğlum kurtarabilmeyecek misin sen? Bu arkadaşını kurtarabilmeyecek misin? Kurtar ne olur kurtar. Ah, ah, ah. Bunu alsa on olur. Ya. Evet işte bu. Şimdi kurtarabilecek arkadaş. Kardeşini kurtarabilecek. Bu neymiş lan? <clears throat> Her şey daha da robotlara falan daha da.
Será que eu posso te dar um
Oğlum sonu geldi lan Sonic'in.
Porque vai doer mais se morrer.
Biz bunun iğrenç sıfatı.
Tá legal então. Você quer ir rápido? Vamos rápido.
Onu ne yapıyor? <clears throat> Evet. Bak bu hiç bir şeye benzemiyor lan. Arkadaş bu savaş burada bitecek. Evet. Kardeşi kurtaracak mısın? Kurtarmayacak. Oo. Evet, kurtardı dünyanı.
Você conseguiu. Aí, a gente conseguiu.
Dünyanı kurtardı. Herkes özür diliyor. Ve arkadaşını kurtardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşını kurtardı da. Ama arkadaşlar arkadaşı tam tamına arkadaşlar burada nasıl alacağız? Bu <clears throat> bulmalı arkadaşlar Sonic. Sonic'imiz. Arkadaşlar olamaz. Şimdi buranı geçmeyiz. Nasıl geçeceğiz? Yok, burada olmuyor. Evet. Nasıl geçeceğiz? <clears throat> Bunda Oğlum niye gelmiyor lan? Böyle böyle gelecek. İkisi de orada sıkıştı kaldı. Like atmayı, abone olmayı, zil atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Sonic'i çok mutlu ettik. Kardeşini, ailesini mutlu ettik. Kurtardık ve o kötü adam yok oldu, öldü arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, zil atmayı unutmayın. Bye bye.